Ne oldu kızıma? Ne oldu benim kızıma? Ne? Ne oldu? Şşt. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. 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 Niye benim oğlum? Niye benim oğlum? Ne? Ne oldu so? Ya. Evet arkadaşlar. Hayırlı geceler. Pablo yalama yutma işlerine devam ediyor hala. Aleyküm selam. Bartın 74. Ne oğlum? Niye benim oğlum? La dur. Başımı döndürdünüz oğlum ya. Hadi. Hadi kızım. Ne kızım? Recep ayağı derken kardeşim. Bak akıllı olun. La akıllı durun. La akıllı durun. Bak. Bak. Rosellla. Ya her şeyi sen karıştırıyorsun bak. Ya. Rosellla. Bak vallahi kapacağım seni ya. <laughs> Allah razı olsun. Gül Aslan. Hey. Ya <laughs> arkadaş video çekiyorum size, benden uzaklaşsanız. Arkadaşlar iyi bir arkadaş. Arkadaşlık diyaloğu kurduk. Can oldular bana. Kendileri de böyle şımarıklık yapıyorlar. Oynamıyorum onlarla diye. Bak.
Allah belden aşağısını bunu dişi yarattı Rosella'yı. Belden yukarısı erkek arkadaşlar. Böyle şımarık şımarık yatıyor. Şımarık şımarık yalıyor. Bana kızdığı zaman gelip benim elimi ısırıyor. Ben de hiçbir şey demiyorum onu. Diyemiyorum yani bunu. Lan telefonu ısırdı Pablo. Lan manyak. Oğlum <laughs> Allah razı olsun, sağ olasın. Escobar mı ısırdı? Kasları derken zaten kaslıydı yani. Benim uşağım öyle kaslı uşak. Pablo günde yiyor 2-3 kilo kemik. O kedi mi lan? Hadi kızım. Hadi kızım. Ha, vurdu ya patatiko. Geldi. Geldi benim oğlum. Geldi benim oğlum. Gel benim oğlum. Gel. Gel. Hadi. <laughs> Ya Pablo. Ya Allah'ını seversen. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar kediyi sevmiyor Pablo. Rosella'ların ikisi bir kedinin peşine takıldı mı gidip yarım saat gelmiyorlar. Kedi bulunacak diyorlar. Ama bu Pablo başka bir şey arkadaşlar. Pablo gerçekten bu köpeklerin ırkından mıdır nedir bilmiyorum ama Pablolar gerçekten dengeli bir hayvanlar. Yani böyle narkozun yavrusu narkoz gibi zaten. Ama gerçekten Pablo'nun neslinden geldiği de belli yani. Bazen korsanlık var onda. Hayır. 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 Gir içeri. Gir içeriye. Al gel onu buraya. Rosella. Hey senin cinsine tüküreyim ha. Bak şimdi ne gitti. Rosella.
Hey adına kurban olayım ya. Neredesin kız? Aldın gittin onu. Heh. Takıldı peşine gidiyor da.
Yapmayı bırakabilir misin?
Ne oldu? Gel. Gel. Hayır. Bak, bak, bak. Kızdı ona. Ne diyor ona? Ben dişi olabilirim ama diyor. Sen adam olabilirsin ama burada adam benim diyor ya. Bak. Bak. <laughs> Bak bak bacaklarımın arasına girdi. Evet. Ne benim kızıma? <laughs> Evet arkadaşlar. Size hayırlı akşamlar. Ben ablalarla biraz oynayayım. Ne benim uşağım? Ne? Ne oldu Pablo? Ne var oraya Pablo?